Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Şu an 18 villalık bir projede tam köşe bir tane villa göstereceğim size. Manzarası da gayet güzel. Arsası da köşede kaldığı için büyük. İçine ekstradan misafirhane ve müştemilat da yapılmış. Villayı şimdi arkadan başladım gezmeye. İçeriği komple göstereceğim size. Buraya çok güzel figürlü bir kapı konmuş. Tatlı gözüküyor. Bu giriş katındaki, yani giriş bahçesi, avlusu gibi düşünebilirsiniz. Şu karşımızdaki yer müştemilat. Toplamda 80 metrekarelik bir alan yapmışlar. Sağ taraf misafir evi. Sol tarafta hizmetli veyahut da işte müştemilat gibi düşünebilirsiniz. Önce buraları gezelim. Sonra bahçe, manzara ve evin içini gezdireceğim. Gördüğünüz gibi misafir evi bile harika şekilde dizayn edilmiş ve şık. Şurada bir portatif sauna konmuş. Burada güzel bir banyosu var. Gerçekten harika. Benim çok hoşuma gitti. Tasarım olarak da güzel. Kullanım olarak da güzel. Projenin köşe villası olması da çok büyük avantaj. Burayı beğeneceğinizi düşünüyorum. Hızlı bir tur yapacağım. Çok fazla vaktim yok. Detaylı vakit ayırmıyorum ama kat mülkiyet tapusu var. 950 metrekare civarında bir arsa payına sahip. Kendisi içeride 3+1 180 metrekarelik kapalı alana sahip. Şimdi bu büyük bahçeye bakıyoruz ve deniz manzarasını görüyorsunuz. Yani çok güzel bir deniz manzarası var. Harika. Deniz ve şehir birlikte aslında. Önünde havuz da var. Son zamanlarda gördüğüm fiyat performans olarak en iyi yerlerden biri. Geldiğinizde seveceğinizi düşündüğüm bir yer. Burası Gümüşlük sahil tarafı. Gümüşlük'ün kendi balık çarşısına, pazarına yakın. Pazar demeyeyim de işte balıkçıların olduğu, o meşhur restoranların olduğu yere çok yakın. Böyle kibar, güzel, hoş bir villa. Geniş bahçe içerisinde havuzlu, müstakil villa. Artı site içerisinde hoş bir yapı. Deniz manzarasındasınız. Deniz manzarası da harika. Şehir ve deniz manzarası birleşmesi de çok güzel. Gece de çok güzel bir manzarası olacaktır. Artı karşısında da bir ada var. Ufak da olsa. Burayı tavsiye ederim. Gayet güzel. Şimdi gelin hızlıca içini gezelim. Bakalım nasıl bulacaksınız. Etrafını gezeyim şöyle bir. Gerçek alıcılar her tarafını merak edecektir. Evde masraf olarak belki şu ahşaplar tekrardan boyanabilir. Onun dışında göze batan, kötü gözüken herhangi bir şey yok. Zaten buranın sahibi bunu güzelce süslemiş, kullanıma hazırlamış.
Evet, bu şekilde. Şimdi villanın içini gezelim. Evet, şimdi villanın içine doğru giriyoruz. <clears throat> Bu villayı şöyle söyleyeyim ben size. İçerisi gölgede kalıyor. Karşıdan böyle net bir şekilde güneş almıyor. Bu da yaz aylarında klima açmadan belki oturup rahatlayacağınız, serinleyeceğiniz bir salon haline geliyor. Şöyle geniş bir salonumuz var. Gayet güzel. Şöyle bir iki basamaklı merdivene çıkarak göstereyim ben size. Burası içindeki eşyalarla birlikte satılık ve içindeki eşyalar da yeni gibi. Hasarlı, yırtık, dökük herhangi bir şey yok. Mutfak tezgahı da son derece kaliteli bir malzemeden yapılmış. Ankastreler frenke. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Şarap mahzeni, şarap dolabı da var. Bu şekilde. Bu katta bir salonumuz var. Hemen sağda bir misafir banyomuz bulunuyor. Pardon, misafir tuvaletimiz bulunuyor. Gayet de güzel dizayn edilmiş. Şimdi bu ahşap merdivenlerden yukarı doğru çıkıyoruz. Burada güzel buzlu cam var. Buradan ışık alıyor. Böyle bir odamız var. İçinde gömme dolabı var. Gördüğünüz gibi çok güzel tasarlanmış. Devam ediyoruz. Burada bir odamız var. Deniz manzaralı bir oda. Şu şekilde. Gayet güzel bence. Burada da bir banyo tuvaletimiz mevcut. Bu da son odamız. Hızlı bir çekim oldu. Kusura bakmayın, mazur görün ama en azından bunu size gösterme şansı bulmuş oldum. Evet. Ve çok güzel de bir balkonumuz var.
Evet, bu şekilde bir villa. Yani açıkçası bu villayı ben buradaki birçok alternatife tercih ederim gibi gözüküyor. Fiyatlarını kıyasladığımda bunun pozisyonu, bahçe yapısı, denize bakan açısı, konforu, huzuru gayet güzel. Yeterli bir villa. Ve modası geçmeyecek bir tasarım var. Yani değer, şimdi bazı villalar yapısı itibariyle yıllandıkça değer kaybeder. Bu öyle bir villa değil. Kendine öz bir tasarımı var. Ve bu tip yerler kolay kolay değer kaybetmez. O yüzden taş villa diye ısrar edip o konuda arayış içerisinde olan müşterilerimiz haklı aslında. Uzun vadede değer kaybı çok daha az olur modern yapılara göre. Aldığınız şeyin zamansız bir tasarıma sahip olması çok önemli. Evet, burası bu kadar. Her detayını verdim size. İzlediğiniz için teşekkürler. Burası hakkında fiyat bilgisi almak isterseniz aşağıdaki WhatsApp numarasından mesaj atabilir veya arayabilirsiniz. Kanalımda bunun gibi yüzlerce video var. Mutlaka hepsini izlemenizi tavsiye ederim. Bodrum'dan bir yer alacaksanız genel bir bilginiz olması açısından iyi. Beni arayıp danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Sizlere Bodrum'un her köşesi hakkında fikir beyan edebilirim. Doğru şekilde sizi yönlendirmek için de elimden geleni yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip edip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Umarım herkes hayalindeki villaya kavuşur. Ben bu villayı sevdim. Siz de sevdiyseniz hadi gelin şimdi beni arayın.